Yok. HS var sadece bende.
HS de gitti.
Şarjör vereyim mi HS'yi?
Hayır.
Bak kibarlaştı. YouTuber oldu hemen.
Tabii. İki yüzlüyüm. YouTube'da başka bir yüzüm var benim. Normalde kardeş hayırdır diye konuşurum ama burada olabildiğince kibar olmaya çalışıyorum.
Doğru var.
Öyle değil mi abi?
İnternette hiç mi görmedin? Bunları sipariş verin.
Tamam ya, durun kaynatmayın durun. Oğlum ne çok köpek var ya.
Karışma köpekler.
Doğru. Sonra hayvanseverleri kendimize takmayalım. TLR1 HL, TLR7A modelini inceleyeceğiz. Sağ olsun bugün değerli iki tane misafirim var. Kendileri güzel tabancalar getirdiler. Bunların duruşuna vesaire bakacağız. Bakmadan önce şöyle bir kutuları göstermek istiyorum. Şimdi TLR1 HL modeli Streamlight'ın biraz klasik bir modeli. Çok uzun zamandır satışta olan bir model. Bunun rengi Flat Dark Earth diye geçiyor. Burada bir yere yazmışlar mı? Askeri standartlarda olan, genelde bu ton kullanılıyor çünkü. Mark 18'lerin kundaklarında ya da işte Elkan'da FD yani işte sütlü kahverengi diye geçiyor. 1000 lümenlik bir fener. IPX7 su geçirmezlik sertifikasına sahip. CR123A pili var. 1,5 saat kadar da bir pil ömrü var. Diğer model de Streamlight'ın aslında böyle birkaç sene olan ve böyle daha kompakt silahlar için uygun TLR7A modeli. Bu modelin de yine aynı şekilde CR123A pille çalışması var. IPX7 su geçirmezlik sertifikası var ve takribi olarak 1,5 saatlik bir pil ömrü var. Bu ikisinin arasında yaklaşık 500 lümen fark var. TLR1 HL 1000 lümenlik bir fener, TLR7A 500 lümenlik bir fener. Şimdi bunların hemen kutu açılımını yapıp silah montajını yapacağız. İçerisinden 2 adet Streamlight'ın 2031 yılına kadar son kullanma tarihi olan 2 adet pili çıkıyor. Bu piller Duracell'le neredeyse aynı kalitede. Fenerimiz de bu şekilde umarım görünüyordur. Muhtemelen görünmüştür zaten. Kutu içerisinde farklı silahlara montajını yapabileceğimiz çeşitli adaptörler ve yedek vida vesaire bunlar çıkıyor. Onunla beraber kullanma kılavuzu ve bir adet sticker yer alıyor. Şimdi şunu bir ayıralım. Bu da TLR7A modeli. Aynı dizaynda hemen hemen tasarlanmış bir kutu bizi karşılıyor. TLR7A görünüyordur. Şöyle net diyelim. Çoktan görmüştür. Low butonlar, yani daha düşük butonlar için ekstra bir parça çıkıyor. Buradaki butonlar biraz daha geniş, daha yukarıdan öyle söyleyelim. Yine aynı şekilde CR123 pil 2031 yılının birinci ayına kadar pil ömrü var. Kullanma kılavuzu, hangi silahlara uyum sağlayacağına dair içerisindeki adaptörlerin bir yönlendirme kılavuzu var. İçerisinde bir adet sticker, bağlantı adaptörleri. Bu çocukken bir oyuncak vardı, onun şeylerine benziyor değil mi? Kırıp kırıp yapardın. Dandik bir şey olurdu. Bu ek parçalar da fenerin iç kısmındaki şu bölümü, raya giren kısmı buradaki parçayla değiştiriyorsunuz. Yani atıyorum Springfield HS için farklı bir şey kullanıyorsunuz. Glock için farklı. Smith Wesson FNHK CZ Ruger, Kimber, işte Glock, Sig Sauer'ın modeller için buradaki adaptörleri kullanıyorsunuz. Tabi üzerindeki genel itibariyle universal bir bağlantıya sahip ama silahın üzerinde biraz ileride biraz geride durması için bu parçaların ciddi bir önemi var. Şimdi biz şu ek parçaları bir kaldıralım. Bu arada bir adet alyanı da içerisinde mevcut. Şimdi TLR-1 HL modeli benim çok sevdiğim klasik bir model. Bağlantısı falan mükemmel. Yani su geçirmezlik olsun vesaire diğer özellikler olsun. Bu arada içerisinde bir güvenlik kağıdı daha çıkıyor. Bir uyarının olduğu. Pilleri nasıl yerleştireceğimiz soldaki bölümde yer alıyor. Şuradan takarken aşağı bölümü indiriyoruz. Daha sonra bunu kilitliyoruz. Sapasağlam oldu. TLR-7A arkadan sökülmüyor. Ön tarafta bir kilit var. Ya da açıldı. Şunun etrafında çok iyi bir o-ring var. Kırmızı o-ringden nedense hep hoşuma gitmiştir. Daha elastik, su geçirmezlik için çok daha uygun. Bunu da son dişi sıkarken bir kıtırdama oluyor böyle. Kilitliyor.
Inforce'daki pil değiştirme gibi ölümcül bir şey değil ya. Pili değiştirmek için çevir babam çevir, çevir babam çevir.
Oo, çok çevriliyor yani. Onun bir de şey var. Bunun birçok yerini sökebiliyorsun. Enforce'da sökemiyorsun bir de.
Yok.
Fenerler bunlar. Şöyle gösterelim. Bu biraz daha kompakt, bu da regular dediğimiz, yani daha normal boyutlara sahip olan tabancalar için daha uygun. Biraz daha ağır ama bu. Yani öyle bir farklılık var. Tabanca üzerinde nasıl durduğuna bakacağız. Bizim elimizde 2 adet Glock 17 var. Tabii Glock 17 var da bunun bir tanesi Glock 17'ye biraz büyük oluyor. O yüzden biz bir tane araya HS karıştırdık. Hırvat Glock. Aynı işi yapar diye düşünüyoruz. Bir Glock 17'ye takalım. Ondan sonra bir de HS üzerinde bakalım. Glock 17'ye bakarak başlayalım. Şu kısmı biraz gevşettik. Elimize de gevşetebiliyoruz. Vidanın üzerine bastığımız zaman ray hizaya geliyor. Tamam mı? Ondan sonra şu kısmı oturtturuyoruz. Abanmaya gerek yok zaten. Silah üstündeki duruşu bu şekilde. Namlunun biraz önüne çıkıyor. Aslında bu silahın boyutlarına daha uygun. Bir de biz şey yapalım. Diğer Glock 17'ye TLR-7A'yı takalım. Diğer Glock 17'ye de bunu takalım. TLR-7A'yı. Şu şarjörleri de alalım şuradan. Bunda da mantık aslında aynı. Vidaya bastığımız dakika geriye gidiyor. Ama vida tabii biraz daha küçük bunda. Hani TLR-7A'nın da Glock 17'deki duruşu böyle. Bunu tabii diğer adaptörlerle biraz öne veyahut da biraz geriye alabiliriz. Bu tamamen parmakla alakalı. Yani iki silah üzerinde, iki Glock 17'de bunların duruşu böyle. Netlemiştir. Şöyle yapalım. Çok çok zalimim şu anda. Bu tabii kilitleniyor. Kameranın ayarlarıyla oynayacağız. Şimdi bu fenerlerin tabii diğer bir özelliğine geçelim. Yavru Ceylan. Hatta şöyle koyalım da dur biraz sonra onu sahneye alacağım. TLR1 HL'nin iki tane modu var. Bunun bir tanesi sürekli ışık, 1000 lümen yakıyor. Bir de onunla beraber flaşörü var. Flaşör için şu var. Eğer anlık bir şeye bakacaksak bunu iki sefer yukarıya dokunduruyoruz. Tamam mı? Şöyle. Sürekli yanıyor bu. Parmağımı çektiğim dakika bitiyor. Tabii ben sağlak olduğum için sağdan tarif ediyorum. Sol tarafta bu tamamen değişiyor. Yukarıya kaldırınca solda tam zıttı oluyor çünkü. Şurada bir çark bölümü var ya. İki sefer biraz seri yukarıya doğru alınca bu sürekli yanıyor. Aşağıya tek sefer indirince sürekli ışık yanıyor. Ama aşağıya iki sefer Yani o biraz zor gibi, alışmak lazım da şöyle aşağı dokunup itiyoruz. Yani aşağı kısımda da flaşörü yakabiliyoruz sürekli ama onun için önce hafif dokunuyoruz. Bu şekilde yakıyor. Buna tabii biraz alışmak lazım. Ama mesela bunu feneri sürekli kullanmadığım için buna biraz alışmam zaman alır. Ama bu feneri alan birisi buna bakacak, kendine göre ayarlayacak. Yani hafif dokunup sürekli yakacak. Bunu tabii biraz hızlı yapmak gerekiyor. Bakayım bir hafif dokundum, açtım. Biraz zor. Ama sürekli tabancayla çalışan birisi bunu her türlü yapar. Yukarı daha kolay ama yukarıda kitlemiyor. Bakıyorsun, gözünü aldın, bırakıyorsun, takır takır yapıştırıyorsun. Bu biraz önde aslında. Çünkü hani elinle konumlandırırken benim parmağım bir tık rahatsız ediyor. Benim için şu kısmı biraz daha öne almak gerekiyor. Ama genel itibariyle benim elim biraz ufak çünkü büyük el olan birisi için buna ihtiyaç yok. Şimdi bunu bir köşeye koyuyorum. TLR 7A modeli daha yeni, daha kompakt, daha hoş bir model aslında. Yani bu fener bunun için değil de sanki Glock 19 için yapılmış gibi. Glock 17 çünkü normal boy bir tabanca. Biraz büyük bizim alıştığımızın dışında yani biz böyle biraz daha ufak tabancalar alıştığımız için Glock 17 standart boyutlarda bir silah. Maalesef ülke olarak biz biraz daha ufak silahları seviyoruz. Ondan dolayı TLR 7A bunun içerisinde birazcık küçük kaldı. Ama ergonomi olarak hiçbir sıkıntı yaşatmayacak şekilde dizayn edilmiş. Bunun flaşörünü açmak biraz zahmetli. Butonlara 10 sefer basıyorsunuz. Yani 9 sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'da sürekli basıyorsunuz. Daha sonra aktif etmiş oluyorsunuz. Yani fabrikadan flaşörü kapalı geliyor abi bunun. Bak şimdi şu an bu yanıyor. Şimdi buna basacağım. Yakıyor. Bir sıkıntı yok. Bas çek de yapabilirim hafifçene basarsam. İki sefer bastığım zaman TLR 7A'nın flaşörünü strobe aynen aktif hale geliyor. Ama onun için tabii öncesinde ne demiştik? 9 sefer bu tuşa basıyorsunuz. 10.sunda sürekli basıyorsunuz. Bundaki ergonomi de bu şekilde. Bence bu daha güzel. Bunda daha ufak, daha tatlı. Seçimle alakalı tabii de ikisi de bana kalırsa tercih edilebilecek fenerler arasında. 1000 lümen, 500 lümen. Senin tercihin hangisi olurdu?
Ya şimdi ben operasyonel bir birim olsam 1000 lümeni çok tercih etmeyebilirim.
Neden?
Tabanca için.
Neden?
Operasyonel birimlerin kapalı alan operasyonlarında, bina operasyonlarındaki cam yansımaları da ciddi anlamda rahatsız ediyor ki bunu birkaç arkadaşımız dile getirdi. Kapalı alanda, meskun mahal operasyonlarında, bina operasyonlarında çok uzun mesafe aydınlatmaya gerek yok. Bence 500 lümenin ışığı da güzel.
Şimdi o zaman bir de HS'nin üstünde bakalım. TLR 7A'ya.
Benim daha çok hoşuma gidiyor ya.
Yüzümüz gülmedi Inforce'tan ya. O yüzden bana hiç kızma.
Daha böyle güzel dizayn edilmiş diye düşünüyorum.
Evet. Inforce'un öyle bir artısı var.
1000 lümenle 500 lümenin cam yansımalarına bak. Yani yakın mesafeden, camdan, aynadan sana yansımalarına bak.
Çok basit.
Evet.
Şu an köpek gibi yansıyor. Şey yapalım. 500 lümeni yakıyoruz. Bak gezdiriyorum.
Duvarda bile fark eder yani.
Tabii şurada bak gözümü ne biçim alıyor.
Yansıması. Yani 1000 lümen direkt senin gözüne gelecek.
Çok sağlam test yaptık ya.
Evet. Çok güzel.
Açık arazi zaman kalabalık adamlar o light'ı yakıyorum, çakıyorum gözlerine. Mal gibi kalıyorlar.
Çok mutluyum.
Yani şimdi Bence yemez onu. Onu bence yemez.
Bu kadar malzemenin içinde bir Glock'un lafı olmaz herhalde diye düşünüyorum yani. Evet, HS'ye de bakalım bir. HSS'nin tabancan zaten çok uzun. Bu silahlı ben bir türlü şey yapamıyorum. Doyamıyorum var ya, bir yerleştiremedim yani. Tabii elimizde bir Glock 19 yok. Genelde hep 17'ciler tanıyoruz çünkü. Bir 19'umuz olsaydı belki o zaman bu fenerin 19'da daha güzel durduğunu görebilirdik. Ama muadil demek istemiyorum. Muadil demek çok yanlış bir şey çünkü HS'ye. HS gerçekten çok kaliteli bir tabanca. Benim Glock'tan daha çok sevdiğim bir silah. Glock'un elbette ki hani belli bir yeri var. Ucuz olması bir şey falan. Amerika ekolünde öyle bir taraf var. Türkiye'de durum biraz daha değişiyor ama HS Glock tarzı bir ithal tabanca almak isteyen için vazgeçilmez bir şey. Atışlarını da zaten yapmıştık. Müthiş yani. Bir şey söylemek istemiyorum.
Atışlarını tartışmıyorum bile.
Bu fener buna çok güzel oldu. Yani neredeyse namlu bitti. Birazcık gerisinde kaldı. Bir tık daha öne alabiliriz normalde. İçerisinden gelen ekstra parçalarla birlikte. Ama şu anki duruşu gayet güzel. Burada mesela benim parmağım biraz uzun geliyor buraya. Yani bunun bir tık daha aslında öne gelmesi gerekiyor şu hizaya. Ya da belki şu boğumun olduğu kısım belki biraz namlu ucuna gelebilir. Bu arada bunun şurada bir sticker var. Bunu sökmek lazım. Yoksa ateş ettikçe bu bir miktar ısıdan yanacaktır muhtemelen. Onu da söyleyelim. Ama genel olarak yani güzel. Duruş olarak HS'de de bence rahatsız edici bir tarafı yok. Bak be. Bak abi.
Evet. Biliyorsun ben bunda Olight kullanıyorum.
Evet.
Yani duruş Olight'a göre çok daha iyi. Yani duruş olarak söylüyorum.
Şimdi Streamlight ergonomiyi çok iyi sağlıyor. Bir de sağlamlığı çok iyi. Öyle bir fark var. Kaç dakikamız kaldı bu arada? Ver bakalım, son 5 dakikayı da bitirelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bunlarla alakalı sayısız derecede kıyaslama aslında yapabiliriz. Bunu bir kıyas videosu gibi çekmek istedim ama yorum katmak daha mantıklı oldu. Fenerler arasında seçim yaparken ihtiyacınıza göre seçim yapmanız sizin için çok daha iyi olacak. Tabii fiyatını da unutmayın. Bu ürünlerin Amerika satış fiyatları 130-140 dolar. Ama Türkiye'ye geldiği zaman 200-250 dolarları bulabiliyor. Her zaman söylüyorum. Perakende satışı olmayan ürünlerin, yani bir distribütörlüğü olmayan ürünlerin Türkiye içerisindeki satış fiyatı, hatta distribütörlüğü olan ürünlerin bile firmanın inisiyatifine kalmış oluyorsun ne kadar bir fiyat gamutuyla satılacağı. O yüzden bu ürünleri seçerken Türkiye'deki mevcut ürünleri biraz kıyaslamanız gerekiyor. Yani bugün bir Olight varken Streamlight'e ne kadar ihtiyacınız var bunu düşünün. Ama Amerika satış fiyatlarıyla bu ürünleri alıyorsanız Olight, Surefire, ne bileyim Streamlight, başka tabanca feneri ne var ya? Inforce var. Belki bir iki marka daha vardır. Çok önemli değil.
Glock'un kendi modeli de var.
Evet yani birkaç marka daha var. Doğru. Şimdi aklıma gelmeye başladı. Crimson Trace'ler bilmem neler şunlar bunlar. Ama şunu söyleyelim. Streamlight Surefire ayarında olmasa bile onun bir altında Amerika'da en çok satılan uygun fiyatlı, yani şöyle söyleyebiliriz, fiyat performans ürünü diyebiliriz. Tabii Olight'lar biraz Streamlight'ın böyle tahtını sallar gibi oluyor ama Streamlight geçmiş olarak ve ürün kalitesi, kaplamaları, bunların hepsi çünkü bir nasıl söyleyelim bir etken. Çok iyi ürünler. Bayağı uzun süredir de sorunsuz kullanan tanıdığım arkadaşlar var. Olight bunların statüsünde bir marka değil. Aslında Olight Nitecore ayarında bir firma diye düşünüyorum. Belki ondan biraz daha düşük. Kaliteli Çin malı bir ürün olarak da düşünebiliriz hepsi Çin'de üretilse de. Ama Streamlight'in yeri bende biraz daha ayrı. Çünkü Streamlight'ın her tabancaya göre farklı farklı böyle geliştirilmiş fenerleri de var. Olight'ı ileride göreceğiz. Sadece Olight'e dair kaplamalar benim pek hoşuma gitmiyor. Çünkü Streamlight'ın mesela siyah renk kaplamasına bakarsan daha bir mat. Dokusunda hafif bir desen var. Olight'larda bu yok. En azından bazı modellerinde ama fiyat performans eğrisi olarak Türkiye şartlarına bakarsak Olight açık ara önde. Velhasıl durum bundan ibaret dostlar. Başka da bir şey söylemek istemiyoruz. Var mı?
Ben tek bir şey ilave edeyim mi?
Et bakalım.
Inforce'da da ben aynı sorunu yaşıyorum. Olight'ta hani kalite maliteyi bir kenara geç de. Şu montaj için kullanmış olduğu clips var ya. Hızlı sökmek takmak için.
Olight mı?
Evet.
Evet.
Yani keşke işte Inforce'da, Streamlight'ta veya diğer markaların birçoğu da keşke böyle bir sistem kullansalar.
Quick Detach. İşte Quick Detach çok güzel bir sistem de her zaman yemiyor abi. Adam hiçbir şey bilmeyip orayı patlatanlar var. Bilmem ne yapan var. Tabancanın gövdesini kıran bile var yani. Aa yok olur mu öyle canım demesinler. Var yani, yapan var. Öbür taraftan vidayı çok sıkıyor, bilmem ne yapıyor. Her tabancanın şeyi farklı çünkü birbirinden. Biraz daha sıkı oluyor, iz yapıyor, bilmem ne yapıyor. O yüzden bana vida biraz daha mantıklı geliyor. Şimdilik. Şimdilik ileride bakacağız. Diyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın.